Bilgi yarışması kurallar. Sorulan sorulara verilen doğru cevaplar için dört puan kazanılmakta, yanlış cevaplarda üç puan kaybedilmektedir. Yanıtlanamayan her soru için iki puan kaybedilmektedir. Aslı bu bilgi yarışmasında soruların on tanesini cevaplayıp yirmi dokuz puan almıştır. Buna göre Aslı'nın oynadığı bu yarışmada en fazla kaç soru sorulmuştur? Aslı'nın cevapladığı on tane sorunun D tanesi doğru, Y tanesi de yanlış olsun. O halde D artı Y eşittir on olur. Aslı'nın cevap vermediği yani boş bıraktığı soruların sayısı da B olsun. O halde sınavdaki toplam soru sayısı Aslı'nın cevap verdiği on soru ve cevap vermediği B soru, böylece toplamda on artı B olur. Sınavda soru sayısının en fazla olmasını istiyoruz. O halde B'nin en fazla olmasını sağlamalıyız. Aslı'nın puanını hesaplayalım. Her bir doğru soru için dört puan kazanılıyordu. D tane doğrumuz olduğuna göre dört D puan kazanırız. Her bir yanlış cevap için üç puan kaybediyoruz. Y tane yanlışımız olduğuna göre üç Y puan kaybederiz. Eksi diyorum. Ve her bir boş soru için de iki puan kaybediyorduk. B tane boşumuz olduğuna göre iki B de boşlar için kaybederiz. Çıkardığımızda Aslı'nın yirmi dokuz puanı olduğunu biliyoruz. Eksi iki B'yi sağ tarafa, yirmi dokuzu sol tarafa alalım. dört D eksi üç Y eksi yirmi dokuz eşittir iki B olur. B'nin en fazla olmasını istiyorduk. Sol tarafa bakalım. Burada Y'nin önündeki işaret eksi olduğu için Y'ye mümkün olduğunca küçük bir değer, D'nin de mümkün olduğunca büyük bir değer olması dört ile çarpıldığında büyük bir sonuç elde etmemizi sağlayacaktır. Peki D'ye en fazla ne verebiliriz? D artı Y on olduğuna göre on tane sorusu doğru. Soruları da içerisinde hiç yanlış olmamış olsun. Peki D yerine on, Y yerine sıfır yazdık. dört çarpı on kırk olur. yirmi dokuzdan çıkardığımızda on bir olur. Bu da ikinin katı olmadığı için eşitlik sağlanmamış olur. O halde D'ye on ve Y'ye sıfır veremedik. Bir sonraki ihtimale geçelim. D'ye dokuz, Y'ye bir verelim. Ve yeniden hesaplayalım. dört çarpı dokuz otuz altı, eksi üç çarpı bir üç, eksi yirmi dokuz eşittir iki B. Buradan otuz altı eksi otuz iki dört eşittir iki B'den eşitlik sağlandı. B eşittir iki. Bu boş sayısının alabileceği en büyük değer oldu. O halde sınavdaki soru sayısı da on artı ikiden en fazla on iki olabilir.
Aşağıda verilen yedi bölmeli posta kutusunun her birinin içerisinde sayılarında posta vardır. Renkleri aynı olan kutularda bulunan toplam posta sayıları eşittir. A ve B sayılarından birinin sarı posta kutusunda olduğu bilindiğine göre A artı B toplamı en fazla kaçtır? Aynı renkli posta kutularına baktığımızda yeşillerin üç tane, sarıların iki tane ve üçüncü rengimizden de iki tane posta kutusu olduğunu görüyoruz. O halde sayılarımızı üçlü, ikili ve ikili olarak gruplayacağız. Gruplardaki toplam sayı ne kadar büyük olursa A ve B sayıları da o kadar büyük olacaktır diyebiliriz. O halde üçlü grup için seçebileceğimiz en büyük sayıları seçmeye çalışalım. on üç, dokuz ve yedi. Bunlar yeşil renkli posta kutusundaki posta sayıları olsun. Bunları topladığımızda yirmi dokuz olur. Böylece diğer kutularında toplam posta sayılarının yirmi dokuz olması gerekiyor. Geriye kalan posta sayılarından bir ile A'yı bu kutuya, üç ile B'yi de diğer kutuya verelim. Toplamı yirmi dokuz olması gerekiyordu. O halde A'nın yirmi sekiz, diğerinde de B'nin yirmi altı olduğunu görüyoruz. O halde A artı B toplamı en fazla elli dört olabilir. Aşağıda yeşil zemin üzerine dört papatya konulmuş motif ile mavi zemin üzerine beş papatya konulmuş motiflerin yan yana dizilmesiyle bir rulo havlu oluşturulmuştur. Ruloda yüz kırk tane papatya olduğuna göre en az kaç tane motif kullanılmıştır? Yeşil renkli motiflerden Y tane, mavi renkli motiflerden de M tane olsun. Her bir yeşil renkli motifte dört tane papatya olduğuna göre Y tane yeşil motifte dört Y tane papatya olur. Her bir mavi renkli motifte beş tane papatya olduğuna göre M tane mavi renkli motifte beş M tane papatya olur. Toplam papatya sayısı yüz kırk olarak bize verilmiş. Y tane yeşil motif, M tane de mavi motif olduğuna göre toplam motif sayısı Y artı M olur. beş ile çarparak yüz kırk sayısına ulaşmak, dört ile çarparak yüz kırk sayısına ulaşmaya göre daha küçük sayılarla sağlanabilir. O halde yüz kırkın büyük çoğunluğunu, olabildiğince büyük çoğunluğunu beş M için kullanalım. dört Y'ye daha küçük bir kısmını bırakalım. Peki ne kadar küçük bir kısmını dört Y'ye bırakabiliriz? Şekilde bir tane yeşil motif kullanıldığını görüyoruz. O halde Y'ye bir vermek zorundayız. Peki dört çarpı bir dört olur.
yüz kırktan dördü çıkardığımızda yüz otuz altı olur. Bu beşe tam bölünmez. O halde beşe tam bölünecek şekilde ayarlamamız gerekiyor. iki verdiğimizde, üç verdiğimizde, dört verdiğimizde yine olmuyor ama beş verdiğimizde dört çarpı beş yirmi. yüz kırkın yanına gönderdiğimizde yüz yirmi kalır. Buradan beş M eşittir yüz yirmiden mavi motif sayısı yirmi dört olur. Yeşil motif sayısına da beş vermiştik. O halde Y artı M yani toplam motif sayısı en az beş artı yirmi dörtten yirmi dokuz olur. Taban boyutları aynı ve yükseklikleri farklı olan mavi, turuncu ve mor silindirler aşağıdaki gibi düz bir zemine yerleştirildiğinde üç cismin de yükseklikleri eşit oluyor. Buna göre zemine yerleştirilmiş sol ve sağ cisimleri üzerlerine ifadelerinde bahsedilen işlemlerden hangileri uygulanırsa her iki cismin yüksekliği birbirine eşit olur. Mavi silindirlerden bir tanesinin yüksekliği A olsun. Burada altı tane olduğuna göre buranın yüksekliği altı A olur. Turunculardan bir tanesinin yüksekliği B olsun. üç tane olduğuna göre turuncuların toplam yüksekliği üç B olur. Morlardan bir tanesinin yüksekliğine de C dersek iki tane olduğu için iki C olur. Üçünün de yüksekliği aynı olduğuna göre eşitliği sağlamış olduk. Eşitlikte A'ya K verirsek burası altı K olur. Diğerlerini de altı K olacak şekilde ayarlayalım. üç ile iki K'yı çarparsak böylece B'ye iki K verdik. ikiyi de üç K ile çarparsak altı K olur. Böylece C'ye de üç K vermiş olduk. Şimdi yeni duruma gidelim. Soldaki cisme baktığımızda bir tane mavi yani A, bir tane turuncu yani B, bir tane de mor yani C yüksekliklerini görüyoruz. A K idi, B iki K ve C de üç K. Bunları topladığımızda soldaki cismin yüksekliğinin altı K olduğunu görüyoruz. Sağdaki cisme bakalım. iki tane turuncu ve bir tane de mavi var. B'nin iki K olduğunu, A'nın da K olduğunu biliyoruz. O halde sağdaki cismin yüksekliği de beş K. Şimdi seçeneklerde anlatılanlara bakacağız. Hangi durumda her iki cismin yüksekliğinin birbirine eşit olduğunu anlamaya çalışacağız. Birinci seçenek, sol tarafa mavi bir cisim, sağ tarafa da turuncu bir cisim koyuluyor. Mavi cismi A ile turuncuyu B ile gösterilmiştik. Bu cisimler buraya konulursa bakalım yükseklikleri eşit olacak mı? A K idi, B de iki K idi. Buranın yüksekliği altı K, K daha gelirse yedi K olur. Sağ taraf beş K idi, iki K daha gelirse yedi K olur. O halde gerçekten bu durumda cisimlerin yükseklikleri birbiriyle aynı olur.
İkinci seçenek sol cisme üç turuncu yani üç B. Sağ tarafa da iki mor cisim yani iki C ilave ediliyor. B iki K idi. üç tane iki K'dan buraya altı K gelmiş olur. C de üç K idi. O halde buraya üç çarpı iki K'dan altı K gelmiş olur. Bu durumda altı artı beşten burası on bir K ama burası altı artı altıdan on iki K olur. O halde yükseklikler aynı olmadı. Üçüncü seçenek sağ cisme bir mavi cisim. Maviye A demiştik. A'nın da K olduğunu biliyoruz. Buranın yüksekliği beş K idi. K daha gelirse altı K olur. Ve böylece iki tarafın yükseklikleri aynı olmuş olur. O halde bir ve üçüncü maddeler iki tarafın yüksekliğini aynı yapan seçeneklerdir.